Selam, ben Davut Dağ. Dostlar, bu videomda Hazreti Peygamber'in kendi döneminde bazı sebeplere binaen öldürülmesini emir buyurduğu bazı kararlarıyla alakalı bir kitaptan alıntılar yapmak istiyorum. Birkaç video olacak gibi gözüküyor. Ben kafamdan bir şeyler söylemek istemiyorum. Şimdi bilgisayar ortamında dostlar yayınlanmış bir yüksek lisans tezi. Bu tezi kim hazırladı, hangi üniversitede, hangi ana bilim dalında yayınlandı, hangi tarihte falan onlar hakkında bilgi vereceğim inşallah. Tezi hazırlayan arkadaş hakkında da daha doğrusu ismini zikredeceğim ve bazı şeyler okuyacağız. Bunu birkaç bölümde yapmayı istiyorum. Aslında uzunca bir zamandır böyle bir çalışmadan bahsetmek istemiştim ama böyle bir çalışmanın olduğunu da bilmiyordum. Kitaplaştı mı, hala hazırda piyasaya sürüldü mü bilmiyorum. Bir araştırma yapmadım. Ama kitaplaştıysa kitabını da alırım. Ben başından sonuna kadar okudum. Aylar öncesinde haberdardım bundan. Bir ara başlamıştım, bayağı bir okudum. Sonrasında vazgeçtik. Başka çalışmalar oldu, başka mevzular girdi araya falan derken sonrasında dedim ya zaman da müsait inşallah. Bunu devreye sokalım ve arkadaşlarla paylaşalım. Öncelikle şunu söyleyeyim dostlar. E, tarihi bir vaka hakkında bilgi akışı sunulurken o tarihi vakanın yaşanıldığı o döneme gitmek lazım. Bir empati yapmak lazım. E, ve bize kadar aktarılan bu bilgilerin doğru olup olmama konusu falan hepsini göz önünde bulundurmak lazım. E, benim bu videoyu yapmamdaki amaç Hazreti Peygamber'i kötülemek falan değil. E, beni bilenler bilirler. E, ben secde ettiğim e, ilaha biraz cemkiririm ama Hazreti Peygamber'e yönelik çok da e, bir eleştiri yapmam. Hatta hemen hemen hiç yapmadığımı e, belki görmüşsünüzdür, şahit olmuşsunuzdur. Hatta yaşadığım e, şehirde bana sen peygamber tapıcısın, sen alimlere tapıyorsun kabiliğinden böyle e, yarı şaka yarı ciddi eleştiriler de yapılır. E, öncelikle e, şunu baz alırım ben. Karşıdaki de insan. İnsan olduğu için, insanı da tanıdığım için bazı kararlarını e, çok da yadırgamam. E, bunu da bildiğim için e, çok da e, insanların bazı kararlarından ötürü üzerine giderek o kişiye yönelik eleştiriler yapmayız. E, ama şunu da çok çok iyi biliyor ve itiraf ediyoruz ki e, insandır, beşerdir, şaşar, e, hatalar yapabilir. E, birileri tarafından e, hatalı görünen bir eylem başkaları tarafından e, hatalı görülmeyebilir. E, bir de zaman zaman diyorum ya dostlar, e, bu şahsımın kanaatidir. E, sizler ne düşünürsünüz bilmiyorum ama Bana göre eleştirilmeyecek hiçbir değer ve kavram yoktur. Tanrı ve tanrılar başta olmak üzere her varlık, her değer, her fikir, her görüş, her düşünce eleştiriye açıktır ve eleştirilir. Eleştiri yaptığımızda haklı olmayız. Sadece eleştiri yapma hakkımız vardır. Benim sloganım budur dostlar. Bu beni bağlar, kimseyi bağlamaz. Davut'tan kararıdır bu. Doğrudur, yanlıştır. Davut böyle bakıyor meseleye. Şimdi lafı fazla uzatmayalım dostlar. Bu tezin Veysel Aktürk isimli arkadaş yazmış. Bayburt doğumlu. Tezin sonlarına doğru yazar hakkında bilgi vardı. Az önce baktım. Bayburt diye hatırlıyorum. Yine bakabiliriz. Şimdi önce tez nerede yayımlandı? Selçuk Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü İslam Tarihi ve Sanatları Ana Bilim Dalı, İslam Tarihi Bilim Dalı da tez yayınlanmış. Tezi buraya sunmuş Veysel Aktürk arkadaş. Tezin orijinal adı Hazreti Peygamber döneminde öldürülmeleri emredilenler ve öldürülme nedenleri. Tez üç yüz elli altı sayfa gözüküyor dostlar Word'de gördüğüm kadarıyla. Danışman hocası Doçent Doktor M. Bahattin Varol. Duydum zannedersem bu ismi. Hatta sanki birkaç kitabını da okudum ya da makalelerini okudum gibi hatırlıyorum eğer bir isim benzerliği değilse. Tez Konya'da iki bin dokuz tarihinde sunulmuş, kabul edilmiş. Ondan sonra yüksek lisans tezim. Bunu söyledim. Ee, geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Ee, tezde e, yüksek tezi, tezi kabul eden forumda görev yapan hocalar. E, tezin başkanı Profesör Doktor Ali Kapar Hoca. Üyeler, iki üyesi var. Biri Profesör Doktor Saffet Köse Hoca. Bu hocayı çok iyi biliyorum. Diğeri de az önce ismini zikrettim. Doçent Doktor M. Bahattin Varol Hoca. Bunlar e, tezi kabul etmişler, onaylamışlar. Sonra e, tezin sahibi Veysel Aktürk e, arkadaşın, kardeşin ön sözü var. Ön söz kısmını geçiyorum dostlar. Kitabın tamamını okumayacağım ben. E, burada içindekiler kısmının tamamını okumayı istiyorum. Bir fikir versin size inşallah. Bir de e, Sayın Veysel arkadaşımızın, kardeşimizin, hocamızın yayınlanmış e, bu tezi hazırlarken e, istifadede, e, istifade ettiği, kullandığı e, kaynakça e, hakkında da e, bayağı bir e, bilgi akışı sunmuş. E, ona temas edeceğim inşallah. Ancak şurada bir özet diye bir kısım var dostlar. E, Selçuk Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü. İşte adı soyadı Veysel Aktürk, e, Anabilim Dalı, İslam Tarihi ve Sanatlar Anabilim Dalı, İslam Tarihi Bilim Dalı, e, danışmanı Doçent Doktor Bahattin Varol falan, tezin adı şudur budur derken e, bir yarım sayfa kadar e, tezin özetini vermiş Veysel kardeşimiz. Onu okuyayım izninizle.
Özet. Bu çalışma Hazreti Peygamber döneminde öldürülmesi emredilen kişiler ve bunların öldürülme sebeplerini içermektedir. Hazreti Peygamber'in tebliğinde hiçbir zaman zorlamaya gitmediği gerçeği sabitken nasıl olmuştur da e, zorlamaya gitmeme e, bu biraz <laughs> tartışmalı, pek öyle değil ama neyse, nasıl olmuştur da birilerinin öldürülmesini emretmiştir. Ha, zorlamaya gidilmiş, e, bu çok doğru değil ama e, inanmadığı için öldürülme yok. E, bu, bu gerçekten böyle. E, devam edelim. İlk bakışta tezat gibi görünen bu uygulama günümüzde istismar edilmeye müsait bir konu olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, gerçekten istismar ediliyor. Ya tamamen bazı gerçekler çarpıtılıyor, işte peygamber hiç zorlamamıştır denilerek yalan yanlış şeyler e, insanlara aktarılıyor. Ya da İstanbul ve hasreten peygamberi kötüleme adına e, bu bilgiler alınarak e, servis ediliyor. Maalesef iki tarafa da e, yanlış yapıyor, bunu söyleyelim. Bu konuda bize ulaşan rivayetlerden şöyle bir sonuç ortaya çıkmaktadır. Hazreti Peygamber'in bu uygulamaları keyfi bir nitelik taşımamakla birlikte öldürülenler küfürleri ve İslam'ı kabul etmedikçe için öldürülmemişlerdir. Doğrudur dostlar. Buna kalıbımı basarım. Yani bütün siyer bilgilerimi e, masaya koyuyorum ve bütün muktesebatımı e, masaya koyarak ve bütün şerefim adına da diyebilirim. En azından bize nakledilen bilgilere istinaden e, inanmadığı için öldürülme kararı verilmiyor dostlar. E, tek tek almış hocam bütün kaynaklardan. Yani hemen hemen belki de bütün e, öldürülme kararı verilen e, o kişilerin öldürülme e, emriyle alakalı sonradan vazgeçilen durum kişiler de var. Onlara temas edilecek. E, gerçekten e, peygamberin e, işte şu kişi öldürülsün demiş olduğu kişi inanmadığı için öldürülme kararı verilmiyor dostlar. E, bunu beyan edelim. İslam düşünce ve inanca saygı duymayı emretmektedir. E, yok, buna da katılmıyoruz hocam. Hazreti Peygamber fiili mücadeleye girişmediği ve insanların saadetine engel olmadıkları müddetçe kimse hakkında ölüm kararı vermemiştir. Başka bir deyişle Resulullah kesinlikle düşünceyi cezalandırmamıştır. Ee, yok, bu da <laughs> çok inandırıcı değil. Ayrıca bu kimseler günümüz evrensel hukuk kararlarından bir veya birkaçını ihlal etmişlerdir. Bu doğru. Ee, doğru kesinlikle. Kısaca Hazreti Peygamber'in vermiş olduğu ölüm kararları hakkın ve adaletin yolunu tıkamaya çalış kalkışan kişilerin tasfiye edilmek suretiyle İslam'ı, adaleti, huzuru ve barışı topluma hakim kılma adına verilmiş kararlardır. Ana hatlarıyla burada Veysel kardeşimizin dile getirdiği bazı şeylere kesinlikle katılıyoruz. En azından katıldığımız kısım şu: Peygamberin öldürülme kararı vermiş olduğu ve bazılarını öldürtmüştür. Okuyacağız dostlar isimlerde ve öldürülme nedenlerini de okuyacağım inşallah. Tek tek isimlere de yer vereceğiz.
Şu e, tespiti doğrudur Veysel kardeşimizin. E, Peygamber iman etmedikleri için tebliğ ulaştı, iman etmiyorsun, hadi kesin kafayı. Yok, böyle bir uygulaması yok. Ama yani diğer düşüncelere saygısı vardır falan şeklindeki iddialar, bunlar biraz lagaloga <laughs> laflar. Çok da inandırıcı olan şeyler değil. E, açık konuşayım. Ya sen yeni bir din ortaya çıkarıyorsun, milletin tanrılarını yıkıyorsun, düşüncelerini <laughs> alt üst ediyorsun. E, bu yüzden çok da din güzellemesi yapmamak lazım gelir. Adamların dinini yıkmışsın. Yani adamların tanrılarını e, tarumar etmişsin. Yani adamları zorlamışsın birçok açıdan. E, bu yüzden çok da diğer dinlerde olduğu gibi İslam da diğer e, düşüncelere karşı çok da saygılı değildir. Müsamahakar değildir. En azından şu anlamda dostlar, yani ben hakikatim, sen batılsın ama bir noktaya kadar fazla sesini çıkarmazsan ya da zırlamazsan e, sana bazı haklar tanırım ya da bazı haklarım var eyvallah ama şunları yapma koşuluyla dayatmasını dayatmıştır. Bu istibdadı uygulamıştır. E, bu yüzden çok fazla da övmemek icap eder. En azından e, bunları söylemiş olalım adalet adına. Şimdi ilerliyoruz dostlar. İçindekiler bölümüne geldik. E, şimdi tek tek okumam gerekecek, fikir versin. E, belki bazılarını atlayabilirim. Bilimsel etik sayfası değil, yüksek lisans tezi kabul formu, ön söz, özet, içindekiler, kısaltmalar, giriş neyse. Konunun ö, ö, önemi, amacı, sınıfla, e, sınırlandırılması falan filan bu konuları geçtik. Asıl bizi ilgilendiren kısım birinci bölüm. Mekke döneminden önce öldürülmesi e, emredilenler, Mekke fethinden pardon, Mekke fethinden önce öldürülmesi emredilenler bir. Müşriklerden öldürülmesi emredilenler diye bir başlık açmış sayfa yirmi beşte ve Kureyş müşriklerine öldürülmesi emredilip de öldürülenler. Bakın, öldürülmesi emredilip öldürülenler, ömrünün, e, ömür, e, öldürülmesi emredilip öldürülmeyenler şeklinde de kısımlandırmalar var. Hoca onlara da yer vermiş. Mesela öldürülmesi emredilip de öldürülenler listesinde kimlerin isimlerine yer vermiş? Nadir bin Haris. Şimdi ben bu zatın öldürme nedeni okuduğumda muhtemelen, muhtemelen siz de oturduğunuz yerden lanet okuyacaksınız. Bu adamın e, neler yaptığını inşallah e, öğrendikten sonra dostlar. E, keşke Muhammed ona dirilse dirilse öldürseydi diyeceksiniz. E, ben bundan eminim arkadaşlar. E, dediğim gibi yani e, sadece peygamberi eleştirmek için Aa, Muhammed şunları öldürdü diyerek e, olmaz. Oysa bu çok e, ahlaki bir şey değil. Yani öyle e, insanların öyle suçları, öyle kabahatleri, öyle canavarlıkları var ki yani insan şunu der, e, inançlı olunsun ya da olunmasın, e, kendi milletine olsun ya da olmasın, ulan gücüm olsa onu diriltir diriltir, tekrar tekrar öldürürüm ya da şunu şunu yaparım diyebiliyor insanlar. E, düşün dostlar, bir çocuğa işkenceyle öldüren bir insanı düşünün. E, yani ne dersiniz? E, yani yüz kere o insanı öldürmek lazım gelir diye düşünebilirsiniz. Şimdi diğer kişi Ukbe bin Ebu Muayt, e, Ebu Azze, Muaviye bin Mughire. E, bu kişiler öldürülmesi emredilip de öldürülen kişiler dostlar.
Diğer başlık Kureyş müşriklerine öldürülmesi emredilip de sonradan affedilenler. Bunların öldürülme emri verildi, sonradan affedildi. Mesela Ebu Sufyan bin Sahr bin Harb, Ebu Sufyan bin Haris, Suheyl bin Amr, Enes bin Zuneym, Esid bin Ebi Unas, Furat bin Hayyan. Diğer başlık Kureyş dışındaki kabilelerden öldürülmesi emredilip de öldürülenler. <clears throat> Halid bin Sufyan bin Nubeyh ve Ukul bin Uraynaliler. Bu Ukul ve Uraynaliler konusu dostlar, şu devesi diye muhabbeti falan vardır. <laughs> Belki o kısmı da anlatırız. Çünkü bunun kabilenin yapmış olduğu bazı canavarlıklar var. Bu Maide suresinin işte otuz ikinci ayeti, Kur'an'ın otuz üçüncü ayeti, Kur'an'ın en sert ayeti demiş olduğum ayetin iniş sebebidir dostlar. Belki o kısma geldiğimizde ayrıntılı bilgi de sunabilirim. Şimdi diğer başlık Yahudilerden öldürülmesi emredilenler. <clears throat> A başlığı Medineli Yahudilerden öldürülmesi emredilip de öldürülenler. Kimmiş bunlar? Ebu Afek, Esma binti Mervan, bu bir kadındır dostlar. Ka'b bin Eşref, özellikle Ka'b bin Eşref dostlar. İbn-i Suneyne, adı zikredilmeyen bir Yahudi. Evet, adı zikredilmiyor. Ben de bir düşündüm. Bazı kaynaklarda evet ismi zikredilmiyor. Sadece birkaç yerde sanki İbn-i Mesud'un Murucu Zeheb'inde miydi? Bir isme yer veriliyor ama o ismin de bu kişi olmadığına dair bazı kaynaklarda bilgiler var. Diğer başlık Hayberli Yahudilerden öldürülmesi emredilip de öldürülenler. Mesela Ebu Rafi, Zeynep binti Haris, e, Kınane bin Rebi. Zeynep binti Haris'ten bahsetmiştim. Hatta yanılmıyorsam Efaida'da yapmış olduğumuz o programda da e, bu Benu Kaynuka kabilesi falan, bu kabileler hakkında vermiş olduğumuz bilgide de e, bu peygamberi ve bir sahabeyi zehirleme meselesi vardı dostlar. Hatta zehirlediği diğer sahabe ölüyordu. O, o ölen sahabi işte kan diyeti istiyor kabilinden. Bunun üzerine işte öldürülüyor falan şeklinde bilgiler var. Muhtemelen e, arkadaşlar bu konulara temas etmiştir. Diğer başlık münafıklardan öldürülmesi emredilip de öldürülenler. Mesela Haris bin Suvayd bin Samit, e, Manzur bin Zabban, Hazreti Peygamber'e söven ve hakaret eden bir cariye vardı dostlar. Çok <laughs> enteresan. Bir de adı zikredilmeyen bir casus bir kişi var. Bunlar e, öldürüldüler. İkinci bölüm Mekke'nin fethinde öldürülmesi emredilenler var. Bunu da erkeklerden öldürülmesi emredilenler var. Öldürülmesi emredilip de öldürülen erkekler başlık. Kim bunlar? Abdullah bin Hatal, Mikes bin Subabe, Huveyris bin Nukays, Haris bin Tulatla.
Öldürülmesi emredilip de sonradan affedilen erkekler kim bunlar? Abdullah bin Sa'd bin Ebi Sarh, İkrime bin Ebi Cahil, e, Habbar bin Esved, Safvan bin Umeyye, Vahşi bin Harb, e, Abdullah bin e, Zibara ve Ka'b bin Züheyr. Kadınlardan öldürülmesi emredilenler başlığı. Öldürülmesi emredilip de öldürülen kadınlar. Mesela kim bunlar? Kureybe, diğer bir adı da Ernebe, Sare, Ümmü Sa'd. Öldürülmesi emredilip de sonradan affedilen kadınlar kim bunlar? Hind bin Utbe, Fertane bin Fertane ya da diğer bir adı da Kureyna. Üçüncü bölüm öldürülmesi emredilmesinin, öldürülme emri verilmesinin sebepleri diye bir başlık atmış. Sayfa iki yüz altmış yedi. Bunu da Sayın Hocamız işte dini sebepler, siyasi sebepler diye böyle bayağı bir maddeler ayırmış. Ben izninizle bunları okuyayım. Mesela dini sebeplere inanç değerinin korunması, Müslümanlara zulmedilmesi, daveti engellemeye çalışmaları ve kısas gerçeği. Ya bu çok önemli dostlar. Yani gerçekten önemli. Yani devletler hukukunu düşünün. Bir millet suç işliyor. Birisi suç işliyor. Devlet hukuku ne kadar modern olursa olsun bir ceza vermek zorunda kalabiliyor. Yani birçok insana saçma gelebilir ama o devletin hukukuna göre, normlarına göre o kişi, o suç sahibi cezalandırılıyor dostlar. Böyle bakmak lazım gelir. Yani bu bu gibi kararlar İslam'ı eleştirmek için gece gündüz eleştirmenin bir anlamı yok bence. Yani gerçekten çok da adil değil zaten. Eğer bir insan niyeti iyiyse. Siyasi sebepler varmış. Mesela bunu da beş maddede özetlemiş e, Sayın Hocamız. Ne demiş mesela? İslam devletinin bekasını sağlamak, e, devletin itibarını korumak, devlet başkanına suikast girişimi ve hakaret edilmesi. Evet, bunlar da var. Peygambere yönelik bir suikast girişimleri vardı. Bunlar haberdar ediliyor falan. Bunlar da bazı insanlara e, yönelik öldürülme kararı e, verdirtiyor o devletin lideri tarafından. Düşman hesabına casusluk yapma durumları var biliyoruz ve mürted olma durumu. Mürted dinden çıkma ama bunun arkasında çok fazla siyasi sebep, bak dini sebep kapsamını almamış zaten hoca, çok iyi. Doğrudur. Yani tamamen dinden çıkan insanı e, din öldürün demiyor dostlar. Bu, bu çok önemli. Gerçekten önemli. İslam'ı eleştirmek için bazen bunlar kullanılıyor ama e, ya insan bilgisizliğinden bunu kullanabiliyor ya da e, kötü niyetle kullanıyordur dostlar. Dini bilgisi varsa, böyle diyorsa o insanın iyi niyetli olduğunu pek düşünemiyorum. Hukuki sebepler. Mesela neymiş bunlar? Bunu yedi maddede özetlemiş. Anlaşmalara ihanet edilmesi, evet çok fazla örnekleri var. Verdikleri sözde durmamaları, insanın şeref haysiyetinin ayaklar altına alınması, din ve vicdan hürriyetinin tanınmaması, suç ve cezanın şahsiliği ilkesinin çiğnenmesi, temel hak ve hürriyetlerin ihlal edilmesi ve adaleti sağlama. Askeri ve ekonomik sebepler, neymiş bunlar? Büyük can kayıplarına engel olmak, savaş suçlusu olmak ve savaş halinin devam etmesi, iç güvenliği sağlamak ve meşru müdafaa yapmak.
E, düşmanlara ekonomik destek sağlamak, ticari ilişkileri engelleme, ekonomik ambargo uygulamaları. Psikososyal ve ahlaki sebepler e, diye bir başlık atmış. Bunu da altı maddede özetlemiş. Toplumda fitne yani bozgunculuk çıkarılması, temel insani değerlerin çiğnenmesi, yalan haberlerle kitlelere tahrik edilmesi, yanıltılması, kadınların namuslarına dil, dil uzatılması, toplum üzerinde baskı yapılması, kişilik haklarına saldırılması. Bunlar da e, bu psikososyal ve ahlaki sebepleri de bu şekilde altı maddede özetlemiş e, sayın kardeşimiz. Şimdi dostlar, e, Veysel Hoca'nın e, bu yüksek lisans tezini hazırlarken kullanmış olduğu e, kaynaklara bir bakalım. Bir saniye. Bayağı bir kaynak var. Ben birçoğunu okumak istiyorum. Sayfa otuz, üç yüz otuz üçten başlamış. E, bibliografya başlığı altında. Önce yani yazmış olduğu makale ve kitabın yazarı kimse onun isimleri üzerinden alfabetik olarak sıralamış. Mesela Mustafa El-Azami'nin Asr-ı Saadet'i Yazı ve Vahiy Katipleri, e, Veyzi Akyüz Hoca, e, Durak Pusmaz, Beyan Yayınlarından bin dokuz yüz doksan beşte çıkmış. E, bu kitabı tanıtım olarak hatırlıyorum dostlar. Mustafa Azami'nin ben e, birkaç kitabını tanıttım, hatırlıyorum. E, Pakistan, Hindistan alimlerden. E, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'i, Ayşe Abdurrahman binti Şati, e, bu zat e, profesör e, bin dokuz yüz altmış altıda vefat eden e, Mısır'ın büyük hukukçusu Emin el-Huli'nin eşidir. E, özellikle bu Kur'an'da e, ilmi mucize vardır diyen kesimi eleştirirken e, Caner Taslaman Hoca'ya yönelik bir eleştiri yaptım. Bazı videolarımda bu büyük allame kadının ismini zikretmiştim. Bunun bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Kahire Üniversitesi tarafından yayınlanan bir kitabı vardı dostlar. O kitapta açık bir şekilde e, bir bilimsel mucizenin olmadığını ve bunu Kur'an'da aramanın çok yanlış olduğunu e, dile getiren beyanatları vardı. Kaldı ki eşi Profesör Emin el-Huli edebi e, ekolün kurucularındandır Kur'an'a yaklaşım noktasında ve e, Kur'an'da ilmi bir mucize aramanın hurafe olduğunu açık bir şekilde delillere dayalı olarak açıklayan bir zattır. E, bu zatın da e, Benatun Nebi yani Resulullah'ın kızları ve torunları isimli kitabından alıntı yapmış. E, Sadık Albayrak Hoca'nın Rahmet ve Savaş Peygamberi kitabı. Hüseyin Algül Hoca'dan alıntılar. E, hepsini şey yapmıyorum dostlar, okumuyorum. Abdurrahman Ateş Hoca'dan, e, işte Ali Bayrakoğlu Hoca'nın bir makalesi, Mustafa Baş Hoca'nın e, birçoğu makale dostlar. E, Belazuri, e, Ahmet bin Yahya bin Cabir, ölüm tarihi sekiz yüz doksan iki, her zaman ismini zikrediyorum. E, Türk asıllı bir alim, büyük İslam tarihçisi. Ensabül Eşraf kitabının adını vermiş. Ben e, Futuhul Bültan, e, beldelerin fethi, Ensabül Eşraf da şerefli nesepler demek dostlar. E, Bu, bu zata o kadar hayranım ki ben, çok kahraman bir adam. Ucu kime dokunursa dokunsun tarihi bilgileri naklediyor dostlar. Döneminde de çok eleştirilmiştir. Bu, bu yani bazı şeyleri görme, bazı şeyleri tahrif et diye baskı da görmüş bir alimdir ama hiçbirini dinlememiş. Bu açıdan hayranımdır bu zata. Ee, bu zattan da e, bilgi naklinde bulunmuş Veysel kardeşimiz. Ee, birçok e, Türk yazarlar var. E, onların birçoğunu geçiyorum. Mümkün mertebe eski alimlerin isimleri varsa onlara bakıyorum. Ee, İmam Buhari, onun El Camiu Sahih malum e, kitabına alıntı var. E, İbrahim Canan Hoca'nın dostlar rahmetli olduğu Kütüb-i Sitte Tercüme ve Şerhi on sekiz cilt bir başyapıttır. E, kesinlikle bir başyapıt. Bir komisyon tarafından da yazıldı zaten. İbrahim Hoca hadis profesörü vefat etti biliyorsunuz yıllar öncesinde. E, bu zat e, Kütüb-i Sitte e, bu on sekiz ciltlik bu e, tercüme ve şerh e, kitabı gerçekten e, müthiş bir boşluğu dolduran bir eserdir. E, buradan da bilgi naklinde bulunmuş Sayın Hocamız. Ondan sonra Dini Kavramlar Sözlüğü ise Mehmet Doğan Hoca'dan, yok Doğuştan Günümüze Büyük İslam Tarihi, Ebu Davud, o, o Kütüb-i Sitte'nin yazarlarından, yani Süleyman bin Eşas Es-Sicistani, ölüm tarihi sekiz yüz seksen sekiz, onun Süneninden alıntı yapmış Sayın Hocamız. Ezraki, bak bu da çok önemli, ölüm tarihi sekiz yüz otuz yedi, bunun Ahbar-ı Mekke, Mekke haberleri, ilk dönem e, alimlerindendir. E, ilk dönem İslam tarihi e, yazarlarındandır. Çok ciddi bir çalışmadır dostlar. Bu alimi de çok önemsiyorum ben. Zaten birçok alimi önemsiyorum. Özellikle bunları çok önemsiyorum. Çünkü ucu kime dokunursa dokunsun hep bilgi naklinde bulunan alimler bunlar. Sonra Muhammed Gazali doksanlı yıllar sonlarına doğru vefat etti. Mısırlı Fıkh-ı Sire, bu kitabı tanıttım yıllar öncesinde hatırlıyorum dostlar. Oradan bilgi naklinde bulunmuş. Ee, Ali bin Burhanettin el-Halebi, ölüm tarihi bin kırk dört. Ee, bu zatın Esiretu Halebiye, İnsanul Uyun fi Siretil Eminil Me'mun e, kitabından alıntı yapmış. E, M. Ahmet Halefullah, Hazreti Muhammed ve Karşıt Güçler isimli bir kitaptan alıntı yapmış. Ondan sonra e, İbn Abdilber, bu zatı da çok önemsiyorum dostlar. Ölüm tarihi bin yetmiş bir. E, bu zatın El-İsti'ab fi Marifeti Ashab isimli kitabından alıntı yapmış. İbn Hacer el-Eskalani'nin El-İsabe fi Temyiz-i Sahabe e, isimli kitabından alıntı yapmış. İbn Hişam, bu zat e, Hazreti Peygamber'in biyografisini yazan e, ilk dönem İslam e, tarihçilerindendir dostlar. Es-Siretü Nebeviye diye bilinir. İbn Kayyim el-Cevziye, İbn Teymiye'nin talebesidir. E, bin üç yüz ellili yıllarda vefat etti dostlar. Zadül Maad isimli e, Peygamberin hayatını e, yazmış olduğu, Türkçe'ye de altı cilt olarak yayınlandı diye hatırlıyorum ve tanıttım olarak hatırlıyorum bu kitabı da dostlar sizlere. E, İbn Kesir e, yine İbn Teymiye'nin küçük öğrencilerindendir. E, az önce ismini zikrettim. İbn Kayyim el-Cevziye'nin de e, E, talebesi sayılır. Hem arkadaş hem talebesi. Aralarında bayağı bir yaş farkı var. Ölüm tarihi bin üç yüz yetmiş iki. El Bidaya ve Nihaya. İbn Kesir'in tefsiri de var. Birçok kitabı var dostlar. El Bidaya ve Nihaya isimli kitabına alıntı yapmış. Tefsirinden de alıntı yapmış. Evet, aşağıda gördüm. E, tefsiri de dehşettir. İbn Mace malum e, hadis alimlerinden. E, İbn Sa'd, bu da El Tabakatül Kübra isimli peygamberin ve sahabenin hayatını e, yazmış olduğu kitaptır. İbn Esir, bu da İslam tarihçisi. El Kamil Fit Tarih isimli kitabın yazarı. Burada hangisinden? E, evet, El Kamil Fit Tarih'ten almış dostlar. Aynı zamanda Usul Gabe fi Marifeti Sahabe isimli bir kitabı da var e, İbn Esir'in. Oradan da e, alıntı yapmış. İmadetün Halil, Dirasa e, fi Sire Muhammed Aleyhisselam e, isimli kitaptan alıntı yapmış. İslam'a Giriş diye bir kitaptan alıntı yapmış. E, Cengiz Kallek, Casus diye e, madde yazmış e, Diyanet İşleri Ansiklopedisine. E, Profesör Yaşar Kandemir Hoca'nın birçok e, makalesi zannedersem bunlar. Bazıları kitap olabilir. Onlardan bayağı bir e, bilgi naklinde bulunmuş. E, Hayrettin Karaman Hoca'nın e, İslam'ın Işığında Günün Meseleleri. Ben bunu internet ortamında okudum dostlar bu kitabı. Matbu olarak elimde mevcut değil. Öyle hatırlıyorum. Gerçi bir, bir kitabı da vardı ama birkaç kitabım bu muydu tam hatırlayamadım ama sanki ben bunu İslam şeyde internet ortamında okudum. İmam Kastalani, bu zattan da bahsetmiştim, hatırlıyorum. Mevahib-i Ledüniyye. Ee, bu kitaptan bilgi naklinde bulunmuş Sayın Hocamız. Ee, El-Kettani e, buradan bilgi naklinde bulunmuş. Daha birçok isim var da dediğim gibi ben genelde e, eski alimlerin isimlerine bakmaya çalışıyorum. İmam Kurtubi tabi El Cami li Ahkamil Kur'an isimli tefsirinden alıntı yapmış. Ee, ondan sonra merhum Mevdudi bin dokuz yüz yetmişli yıllarda vefat eden Pakistanlı alim. Ee, tarih boyunca tevhid mücadelesi Hazreti Peygamber, kalın bir kitap dostlar, tanıtmıştım. Ee, bir ya da beş yüz kitap okunur mu isimli e, kitabımda e, zannetsem o kitap, o videomda daha doğrusu bir e, örnek göstermez, e, göstermek için bu kitabı tan- tanıtım olarak hatırlıyorum. Yine Pakistan, Hindistan alimlerden e, Şibli Numani, Mevlana Şibli Numani'nin e, Son Peygamber Hazreti Muhammed Siretü Nebi isimli kitabına alıntı yapmış. El Muhacir, Abdurrahman El Muhacir, e, Menhecül Hareke Lissireti Nebeviyye, Resulullah hayatıyla İslam'a hareket metodu. E, bu zatı duydum ama bu kitabı okumadım. Muhammed Hamidullah, İslam Peygamberi, meşhur iki cilt, e, Pakistan'da alimlerden, Hindistan'da alimlerden, e, Türkiye'de de uzun yıllar görev yaptı. Bunun birkaç kitabını alıntı yapmış. Mübarek Furi, Mübarek Furi, e, Sefiyur Rahman, Hazreti Peygamberimizin Hayatı ve Daveti isimli kitapta. İmam Müslim malum hadis alimlerinden. İmam En-Nedvi, Ebu'l Hasan Ali En-Nedvi, Es-Siret-i Nebeviye. E, bu kitabı da e, okudum. E, ama size tanıttım bilmiyorum. İmam Nesai, İşte Ahmet Önkal Hoca, Resulullah İslam'a Davet Metodu. Dostlar, bütün yönleriyle İslam tarihinde dört ciltlik bir kitap tanıtmıştım. Orada kırk kadar makale var ve birçok bu makale olarak yayınlanan buradaki makalelerin birçoğu da kitap olarak yayınlandı demiştim. Onlardan bir tanesi de Profesör Ahmet Önkal hocamızın Resulullah'ın İslam'a Davet Metodu. Bu da vardı, öyle hatırlıyorum. Serdar Özdemir Hoca'nın Hazreti Peygamber'in Seriyeleri, Ahmet Özel Hoca'nın İslam Devletler Hukukunda Savaş Eserleri. Bunlar makale zannedersem. İkincisi makale, diğeri kitapmış. Evet. Fahrettin Razi, Tefsir-i Kebir, yani Mefatihul Gayb. Mefatihul Gayb, gaybların anahtarları demek dostlar. Said Havva, yetmiş seksenli yıllarda vefat eden çok yönlü Mısırlı profesör. Bunun birçok eseri var dostlar. El Esas Fis Sünne, El Esas Fit Tefsir gibi birçok kitabına da tanıttım. Burada El Esas Fis Sünne'den alıntı yapmış. Birçok isim var. İkinci İmam-ı Azam olarak bilinen İmam Serahsi bin doksan tarihinde vefat etti. Onun El Mebsut isimli ilk yazılmış en geniş fıkıh kitabı Türkiye'de otuz bir cilt olarak yayınlandı dostlar. Burada otuz bir cilt gösteriyor. İhsan Süreyya Sırma Hoca'yı bilenler bilirler. E, Siyer profesörümüz. Eskiden beri Osmaniye'de gelmişti. Şahsen de bir merhabalaşmıştık. O zaman ben lise öğrencisiydim, hatırlıyorum. Onun birkaç kitabından alıntı var. Salih Suruç Hoca'nın Kainat Efendisi Hazreti Peygamber Efendi iki cilt. Bu kitabı da tanıttım dostlar. Hatırlıyorum. Recep Şentürk Hoca'nın İslam'da İnsan Hakları ve Dokunulmazlık. Bu dergide yayınlanmış bir şey. Ali Şeriati'nin Muhammed Kimdir isimli. Ali Şeriati biliyorsunuz dostlar, İranlı sosyolog, vefat, e, öldürüldü yetmişli yıllarda. İmam Taberi malum e, Tarih-ü Rusul vel Muluk e, isimli e, kitabı, tarih kitabı. E, dehşet bir kitaptır. İmam Tirmizi'nin e, Süneni. Bekir Topaloğlu İslam Tarihinden Yapraklar. E, Nuri Topaloğlu Habbar bin Esved. E, Ekrem Ziya Umeri Medine Toplumu. Nurettin Yıldız Hoca tercüme etmiş. Asım Uysal, Kelime-i Tevhid uğrunda Peygamberimize ve ashabına yapılan işkenceler. Bu kitabı yıllar önce okuduğumu hatırlıyorum dostlar. İmam Vakidi'nin kitabı. Celalettin Vatandaş Hoca'nın kitabından alıntı. Elmalı Muhammed Hamdi Yazır Hocamızın Hak Dini Kur'an Dili isimli tefsir. Hüseyin Yılmaz Hoca'nın Mekke'nin fethinde öldürülmesi emredilen müşrikler. Erzurum iki bin bir tarihinde yayınlanmış. Ee, bu kitap galiba. Yani makale değil herhalde. Ee, Zeynüddin Ahmet bin Ham, e, Ahmet bin Ahmet bin Abdullah.